Tekfur Vasilius, Kalende ölüm sessizliği vardır. Ne oldu? Pes mi ettin? Deniz sattım Deniz attı. Türklere kaçtı. ...sırtıma, hançerini saplayanlara... ...düşmanlarıma kaçtı. Vasilius... ...öfkeni dizginleyesin. Gözden kaçırdığın meseleler vardır. Nikia'dan gelen birlik. Helena, onların geleceğini Ertuğrul'a söylemiş olmalı. Belki de gitmesi iyi oldu ha? Birliğin geleceğini ya söylemedim. O vakit... ...kalende olduğu gibi... ...Nikia'da... ...imparatorunuzun sarayında da sultanın adamları vardır. Biliyorum Ural, biliyorum. Her yere sızmışlar. Lanet olsun. Nefes alın. Her haini... <laughs> ...içine vermek istiyorum. Senin intikam için gideceğini düşünüp tedbir almışlardır. Sen gitmeyeceksin. Şimdi, şimdi benim sıram gelmiştir. Kanat oyacaksın. Her şey hazır. Beylerimle konuşup anlaştım. Ertuğrul'la Aliyar'ı toy bahanesiyle handa oyalayacaklar. Ben de gidip obamı tekrar ele geçireceğim. Sonra? Sonra ne? Sonrasında... ...sıra Ertuğrul'la Aliyar'a gelecek. Ve elbette Helena'ya. Babamın başına geçtikten sonra... ...önce Aliyar'ı ve Ertuğrul'u geberteceğim... ...Helena'yı da sana getireceğim. Ve artık istediğini yaparsın. Helena'yı... Ya. Bana getireceksin. Her şey hazır. Lakin... Lakin ne? Ural. Lakin ne? Olur da... Obada beklemediğim bir direnişle karşılaşırsam... ...senin askerlerinin desteğine ihtiyacım olacak. Ben beylerime de... ...alplerime de güvenirim. Lakin işimi sağlam almak isterim. Her şey yolunda gidecek. Yeter ki bana destek olduğunu bileyim. Git ve obanı geri al. Bütün gücümle yanındayım.